Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe ve yine saat akşam saati. Artık alıştınız benim videolarıma. Biliyorsunuz ben işten geldikten sonra genelde videoyu başlatmak zorunda kalıyorum. Ee, geldim işten, gelirken birazcık alışveriş yaptım. Bu arada asansör yine bozuk, yine bozuk, hep bozuk. Bizim asansör hep bozuk arkadaşlar. Bir de ben e, aslında üçüncü kattayım ama altında iki katta şey var, dükkan var, boş yani. E, onlar da geçince beş kat oluyor. beş kat merdiven <laughs> çıkıyorum ve bittim yani gerçekten. Neyse söylenmeyeceğim. Bir de çöp e, dolmuştu. Sabah atmayı unuttum. E, az önce gelir gelmez çöpü çıkarttım. Tekrardan aşağı indim. Tekrardan çıktım. Spor yaptım. Yani çaldı da kapandı.
Telefon bir
Bayağı bir söyleniyordum ama sinirim geçti şu anda. Asansöre <laughs> sinirlenmiştim. Neyse şimdi size hemen hızlıca aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra üstümü falan değiştireceğim. E, dünden biraz yemeğim var ama o yemeği hiç yesim yok. Bugün böyle biraz e, çay yanına bir şeyler yapasım var. E, öyle onları bir hazırlayayım. E, aldıklarımı size göstereyim. E, bu arada bugün video yükledim. E, izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ama saati o kadar şaştı ki normalde ben sabah saatlerinde yüklüyorum. Yani öyle yüklemeye çalışıyorum. Ona özen gösteriyorum. Belli bir saati olsun diye. Saat sekiz ile dokuz arasında videomu yüklüyorum. E, kapattıktan sonra akşam videomu düzenliyorum. E, işte ne derler ona? Telefonumda e, düzenli bir şekilde duruyor e, videom. Sabah kalktığımda da yüklemeye alıyorum. E, iş yerime gittiğimde de işte açıyorum. Ayarlarını falan yapıyorum. Açıyorum şeyini. Videoyu size izlemeniz için. Ama bugün bir türlü açamadım. E, her zaman kullandığım müzikleri kullanmama rağmen telif geldi. Sonra kaldırdım. Tekrardan yüklemeye çalıştım. Telefonumdan bilgisayara videoyu aktaramadım. E, aktarırken hata verdi. Kabloyu çıkarttım, taktım, bilmem bir şeyler. Program yükledim, <laughs> program kaldırdım. Sonra zaten saat bayağı böyle e, dokuz buçuğu falan geçmişti. Benim de işlerim falan başladı. E, yani yoğunlaştı. Onları yapmam gerekiyordu. Tabii videoyu bırakmak zorunda kaldım. Öyle kaldı o. Sonra birazcık böyle işlerim hafifleyince saat sanırım üç gibi falan tekrar bir deneyeyim dedim. Bu sefer yüklendi. Ama videonun kalitesi falan düşmüştü. Onun niye olduğunu da anlamadım. Bilmiyorum, bir sıkıntı var ama umarım bunu da yüklerken sıkıntı yaşamam. Neyse, çok konuştum. Aşırı konuştum.
Size
Hızlıca aldıklarımı göstereyim. Öncelikle A yüz bire uğradım. Orada şunu gördüm. Kurabiye. Bunu aldım. Çayın yanına güzel oluyor. Şöyle bir süzgece ihtiyacım vardı. Böyle bulgur, pirinç falan süzmek için, yıkamak için güzel oluyor. Bir tane bundan aldım. Bunun fiyatı beş lira gibi bir şeydi. Bir de şu A yüz birin şu kafesini, kahvesini, daha doğrusu cappuccino'suna taktım bu aralar.
Şu gösteremedim de. Ay, yapışıyorlar çünkü birbirine. Hemen şöyle ayırayım bir tanesini. Şöyle arkasında da böyle çikolata parçası diyor ama böyle toz halinde granülü var. Ee, kahveyi yaptıktan sonra bunu üstüne döküyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Böyle kafedeki içtiğiniz, e, cappuccino'lar gibi oluyor. E, bir tane denemiştim. E, şöyle görünce dört tane kalmıştı. Dördünü de aldım. Tanesi de bir yirmi beşti bunların. Sonra şöyle peynirci gibi bir yere uğradım. Tavuk da vardı orada. Şöyle e, piliç bonfile aldım. yirmi üç lira tuttu. Bunu birazcık bölüp buzluğa atacağım. Akşamlara geldiğimde bazen güzel oluyor. Bir tanesini çıkartıp böyle yanına salata yapıyorum. Tam böyle tek kişilik öğün oluyor. Şöyle birazcık lokum aldım. Yarın Gökhan gelecek inşallah. O çok seviyor bu lokumları. Kahvenin yanına güzel olur diye aldım. on tane yumurta aldım. Bir de şöyle beyaz peynir aldım. Ee, kuru yemişçi gibi bir yer vardı. Oraya girdim. Oradan da, e, şunları aldım. E, birazcık bulgur alayım dedim. Bulgurun fiyatı, e, dört yirmi beşti. Ben iki buçuk liralık almışım. Birazcık böyle karışık çerez aldım. Bunun da fiyatı yirmi lira tutmuş. Bir de şöyle kuru fasulye gördüm. Bugün ıslatacağım. Yarın yaparım. Gökhan seviyor kuru fasulyeyi. Ona pişiririm yarın. E, ne kadarlık almışım? Normalde fiyatı on sekiz doksanmış kilosu. Ben on üç liralık almışım. Aldıklarım bu kadar. Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Dün biraz videoyu çektim. Sonrasında devam ettiremedim. İkinci günden devam ediyoruz. Şimdi ben işten geldim. Gördüğünüz gibi ocağın başında haldır haldır iş yapıyorum. Ee, Gökhan geliyor. Ee, yola çıktı saat beşte. Saat şu anda altı buçuk. Ee, yaklaşık dokuz on gibi burada olur. Ben ne yapıyorum? Öncelikle onu söyleyeyim. Dünden fasulye almıştım, ıslatmıştım. Şimdi onu haşlamaya koydum. Güzelce haşlanıyor gördüğünüz gibi. Yemeğini yapacağım. Ee, burada da magnolia için, e, şeyimi hazırlıyorum. Muhallebimi hazırlıyorum. Hatta hazır oldu. Hemen içerisindekileri söyleyeyim. Bu birçok kere yaptığım tarif aslında. Muhallebili kadayıf yaparken de aynı tarifi yapıyorum. Aynı muhallebiyi yapıyorum yani. Şöyle altını biraz kısayım. Sonra size malzemelerini sayayım. E, bir litre süt var. üç yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, bir su bardağı, e, şeker, e, bir tane de yumurtanın sarısı var. Onları güzelce karıştırdım. E, ocağın üzerine koymadan sonradan böyle güzelce pişiriyorum. Göz göz olana kadar. Şimdilik altını kapatıyorum. E, içerisine vanilya ilave edeceğim. İyice soğuduktan sonra da ya krem şanti ya da, e, krema ilave ediyorum. Sıvı krema. Artık onun duruma göre bakacağız. Bu hazır sayılır. Sonrası artık süsleme işi. Şimdi pilavımın yapımına başladım. Şöyle arpa şehriyeli yapacağım.
Güzelce bir kavrulsun. Burada pirincimi yıkadım. Üzerine tuz ilave ettim. Tereyağını bu aşamada koymuyorum. Çünkü yanıyor tereyağı biliyorsunuz. Güzelce kavuracağım. Pirincini ilave ettikten sonra birazcık tereyağı ilave ediyorum. Ben o şekilde yapıyorum. Diğer türlü pirincin rengi, e, koyu oluyor çünkü. Kararıyor yani yağ yandığı için. Onu da söyleyeyim. Pirincimi ilave ettim. Şimdi gördüğünüz gibi iki parça da şöyle yağ koydum. E, bu şekilde yapıyorum ben. Şimdi güzelce pirincimi de kavuracağım. Böyle ters elle yaptığım için biraz garip karıştırıyorum şu anda. Kamerayı tutuyorum çünkü bir elimde. Şimdi güzelce pirinçlerimi de kavuracağım. Ondan sonra suyunu ilave edeceğim. Pilav işi tamamdır. E, fasulyem de haşlanıyor. Biraz sürecek gibi. Baktım daha ta sert yani daha yumuşamamış. Öyle tatlım da zaten, e, bitti gibi. Bir tek içerisine, e, krem şanti ya da krema ilave edeceğim. Öyle yemeklerim hazır gibi. Ben şimdi pilavı yapayım, tekrar geleceğim. Evet, pilavın altını kapattım. Hemen size göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi güzelce bunu demlenmeye bırakacağım. Gökhan geldiğinde artık afiyetle yer. Bu tamamdır. Fasulye hala haşlanıyor. Yani düdüklü olmayınca zor oluyor birazcık gerçekten. Bu devam etsin. Daha var Gökhan'ın gelmesine. Ocak da battı bu arada, görüyor musunuz? Artık yapacak bir şey yok. E, tatlım da burada soğuyor. Biraz daha soğuması lazım. Krem şanti koyacağım içerisine. Krem şantimi de çıkarttım. Bu birazcık daha soğusun. Ondan sonra, e, krem şantiyle güzelce çırpacağım. Evet, hazırlıklar böyle. Şimdi ben, e, bunlar devam ederken, yani daha doğrusu bu haşlanırken ben de hızlıca şöyle bir evi süpüreyim. E, silme falan toz alma yapmayacağım. Onları hafta içi yapmıştım zaten. E, şimdi üstten böyle dökülen eden şeyleri bir süpüreyim. E, yarına iş kalmasın. Yarın böyle güzel dinlenmeli falan geçsin Gökhan'la beraber. O yüzden şimdi ben hızlıca evi süpürüyorum.
Şimdi fasulyemi de şöyle güzelce haşlandı. Bir tane soğanı çektim rondodan. Biraz da salça koydum. Tuz koydum. Çok az da kimyon koydum. Başka baharat koymadım içerisine. Şimdi sıcak suyumu ilave ediyorum. Güzelce haşlanmış. O yüzden çok fazla su koymama gerek yok. Birazcık kaynayınca kapatacağım zaten. Evet, bu da hazır. Biraz tencere kayıyor gerçi ama. Şimdi bunun kapağını da kapatayım. Bu da güzelce pişsin. Yemek işim tamamdır. Şurası bayağı bir dağıldı. Bir tek tatlı kaldı. Onu da yapacağız sizinle beraber birazdan. Evde muzum kalmamış. Bir tane kalmış böyle. Artık bunu kullanacağım. Gelirken de unuttum almayı. Artık bir tanesini ya da iki tanesini muzlu yaparım. Geri kalanını da böyle sade yaparım. Burada bir paket bebe bisküvisi var. Onu robottan geçirdim. Böyle hazır. Tenceremin içerisinde krem şanti ilave ettim. Şimdi güzelce bununla çırpacağım. Bakalım sizinle <laughs> beraber yapabilecek miyim? Etrafa sıçratmadan. Eyvah eyvah. Çok dibine değdirmemeye çalışıyorum. Çizilmesin diye tencere böyle üstten üstten yapıyorum. Her şeyi hazırladım geldim. Şimdi beraber sizinle hazırlayacağız. Ee, pijamamı da giydim bu arada. Umarım üstümü kirletmem. Şimdi hemen şunları biliyorsunuz almıştım BİM'den. altı tane almıştım. Çok tatlılar. Limonlu var, karpuzlu ve çilekli var. Pardon, bu limon değilmiş, ananasmış bu arada. Şimdi muzlarım hazır. Bisküvimi çektim. O da burada. Ee, kremam da burada. Şimdi önce dibine birazcık bisküviden koyuyorum. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama böyle sizinle beraber süslemek istedim. Zevkli oluyor yani. Ondan sonra şundan koyalım muhallebimizden birazcık.
Şöyle kenarlarına muz koyacağım. Dediğim gibi muzum az. Yani bir tane muzum vardı. O yüzden artık kaç tanesine yeterse diğerlerini normal yaparım. Tekrar bisküvi koyuyorum. Bisküvi evde var. Bir paket çektirdim ama yetmezse yine koyarım. Şöyle. Tekrardan bir kat daha muhallebi. Ve en son yine üstüne bisküviden koyuyorum. Çok tatlı oldu ya. Vallahi yemesinden çok bence <laughs> yapması daha keyifli. Bakar mısınız? Hazır Magnolia. Şimdi bunları böyle hazırlayacağım. Kapaklarının olması da çok güzel oluyor. Bu şekilde kapatıp direkt buzdolabına koyacağım. Şimdi ben hızlı hızlı bunları da yapayım. Sizi sıkmayayım. Ondan sonra görüşelim. Evet, tatlılarımız hazır. Şöyle göstereyim size. Çok çok güzel oldular. Çok güzel görünüyorlar. Dört tane çıktı. Bir tanesi şöyle yarım çıktı. Artık onu ben yerim. Geri kalanlarını Gökhan yer iki gün boyunca. Vallahi şimdi bunların kapaklarını kapatacağım. Güzelce dolaba koyacağım. Soğusunlar. Yarın yeriz artık. Böyle bir tane resim alayım şöyle. YouTube için, kapak resmi için şöyle. Heh. Evet, ocağımda batmış zaten. Şöyle göstereyim. Fasulyem de pişti. Onun altını kapattım. Ocağı görüyor musunuz? Leş gibi. Biraz soğusun. Burayı temizleyeceğim. Ee, bulaşıklar var bir dünya. Onları halletmem lazım. Makine doldu zaten. Makineyi çalıştırayım. Öyle bitti. Misafir hazırlığı gibi oldu yani resmen. <laughs> Yoruldum. Ama güzel oldular. Şimdi ben bunları halledeyim. Ondan sonra geleceğim. Çok fena bir yağmur bastırdı. Görünüyormuş ışıktan, belki fark edersiniz. Aşırı derecede bir yağmur başladı şu anda. <laughs> Gökhan bayağı bir ıslanacak gelirken. Umarım o gelene kadar durur. Çok fena soğuk, bir de hemen kapatayım. Şeyi de yaktım bu arada, doğalgazı. Kaçta şu an bir bakayım. kırk sekiz, biraz düşürelim bunu. kırk iyidir. kırkta sabitliyorum ben bu şekilde. Evet, bu da yansın. Şimdi açtım. Bayağı bir soğudu içerisi. Gökhan geldi, yemeğini yedim. Şimdi güzel bir kahve içeceğiz beraber. Şöyle göstereyim. Bunu A yüz birden almıştım.
Abi bozdun sen.
Efendim?
Televizyonu bozdum.
Ha. Açabilirsin sesini.
Hayır, televizyonu bozdum şu an.
Bozdun mu? <laughs> Şaşırdık mı? Hayır.
Aa, nasıl yaptım ben bunu acaba?
Acaba nasıl yaptım?
Nasıl oldu ya?
Allah Allah, ne içsin yani? Ay ilginç. Daha uzun oldu bunu.
Arkasındaki şeyi oynatmışsındır.
Ama yani. Aşk, mantık, intikam.
<laughs> Şimdi bunları yaptım. Üstlerine şunlardan, granülden dökeceğim ama önce bir güzelce karıştırmam gerekiyor. Çok güzel oluyor bu kahve. Eğer cappuccino tarzında kahve seviyorsanız, ki Gökhan çok seviyor, ben de severim. Hem çok tatlı değil hem de güzel tadı var. Şöyle göstereyim. Üstüne de şundan serpiyoruz. Şu şekilde. Evet, şunu da kaldıralım. Şöyle göstereyim. Kahvelerimiz hazır. Evet, beklenen insan geldi Gökhan'cığım. <laughs> Kavuştuk en sonunda. Kaç hafta oldu görüşmeyeli?
Üç.
Üç haftadır görüşmüyoruz. Bayağı bir e, özlem var. <laughs>
Evet.
E, Gökhan yemeğini falan yedim. Şimdi kahve yaptım, gördünüz zaten. Kahveyi beğendin mi?
Bence güzel.
Güzel mi? Ben de çok beğendim. Gökhan da beğenmiş. Şimdi biz kahvelerimizi içelim. E, Kırmızı Oda'ya bakıyoruz. Onu izleyelim. Size de veda etmek için geldim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.